Hayat senden çok bahsetti.
Onu gördün mü? Nerede? Ben de görmek istiyorum.
Sakin ol Keremciğim, sakin ol. Bak yaşadıklarınız nelere yol açmış görmüyor musun? Babası seni istemiyormuş. Hı? Peki diyelim aldın kızı. Nerede bakacaksın? Burada mı? Kerem bak, ben de sizin evlenmenizi istiyorum. Çünkü Hayat bizim evde çok üzülüyor. Ben Hayat'ın mutlu olmasını istiyorum. Ama bir de gerçekler var. Sen kızın babasının karşısına dik çıkman lazım. Hayatı güzel yaşatman lazım.
Ben hayatı en iyi şekilde yaşatırım.
Nasıl?
Çalışırım, didinirim. Ona en iyi şekilde bakarım.
Bakarsın Keremciğim, bakarsın. Al bakalım. Burada benim numaram var. İyice düşün taşın. Eğer istersen sana yardım ederim.
Sen bana neden bunu yapıyorsun?
Çıkarlar Keremciğim, çıkarlar. Sen Hayat'la evlenirsen bu benim işime geliyor.
Abi?
Elif dayan.
Dayan kızım. Dayan.
Kurtulacaksın.
Ambulansa haber ver.
Yardım edin ne olur. Ne olur yardım edin. Abla ne olur. Ne olur, ne olur yardım edin. Tamam. Ambulans, ambulans çağırın.
Elif, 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 iyi olacaksın. Elif, kurtulacaksın. Ya abla, ya ne olur yardım edin. Ya ne olur yardım edin. Ambulans çağırın. Ambulans çağırın. Geliyor, geliyorlar.
Nasılsın Hayatcığım? Konuşmak ister misin biraz?
Hayır. Eve gitmek istiyorum. Ne olur. Burada kalamam. Annemin yanına gitmek istiyorum. Elif aklımdan çıkmıyor.
Seni anlıyorum Hayatcığım. Ama ailenle ilgili yaptığımız araştırmada burada kalmanın daha doğru olduğunu gösteriyor.
Zeliha ablam var benim. Hemşire çıkacak. O bana iyi bakar. Beni korur da. Hem sizin de gözünüz arkada kalmaz. İsterseniz o beni gelip alsın.
Biliyorum. Çok korktun, endişelisin. Ama bizim görevimiz de seni burada daha iyi tedavi edebilmek.
Burada kalmak istemiyorum. Zorla tutacaksınız beni. Hapishanedir burası.
Sen istemediğin sürece seni zorla tutamayız burada.
Bebeğim, tüm masumiyetinle içimde büyüyorsun. Dışarıdaki her türlü kötülükten uzak ve güvende. Keşke sana hiç gelme, kal orada diyebilsem. Ama gelmelisin. Yaşamak için bir nedene ihtiyacım var. Sen benim umudumsun.
Dünya kocaman bir çöplüğe döndü bebeğim. Sakın bu çöplüğe gözünü açınca beni suçlama. Belki birlikte temizleriz. Birlikte deneriz. Ne dersin? Unutma, sen benim umudumsun. Bir zamanlar yoksul bir çocuk vardı. Bu çocuğun annesi de babası da yoktu. İkisi de ölmüştü. Dünyada artık hiç kimse yoktu. Herkes ölmüştü. Ama bebeği yoldaş oldu ona. Senden başka kimsem yok bebeğim. Annem de sensin, babam da sensin. Sen benim umudumsun.
Sen benim umudumsun. Abla! Ablacığım. Yavaş.
İyisin değil mi?
Sizler kimsiniz?
Abisiyim.
Ablasıyım.
Buyurun şöyle konuşalım biraz sizinle. Kurumumuz adına çok kötü şeyler yaşadık. Yapılan yanlışlar hem bir çocuğun hem de doğmamış bir bebeğin hayatına mal oldu. Neyse size bunları Hayat istediği zaman kendisi anlatır. Ben Hayat'ın çıkış evraklarını hazırlatayım.
Teşekkür ederim.
Annem niye gelmedi abla?
Onun işleri vardı, gelemedi Hayat. Ama seni görünce çok sevinecek.
Ne güzel sizi bir arada görmek.
Gel bakayım böyle. Çok özlemişim seni ben. Hadi gidelim.
Ver istersen. Tamam, tamam.
Öyle çok korktum ki.
Tamam canım, geçti artık.
Ama Elif öldü abla. O kadar iyi kızdı ki.
Hayat. Hayat her zaman beklediğin gibi gitmez. Bunu burada en iyi sen biliyorsun. Elif için ben de çok üzüldüm. Ama kendini toparlaman lazım. Bak seni seven onca insan var. Annem var, babam var. Hem Kadriye anan da seni çok özledi.
O nasıl abi?
İyi, seni görürse daha iyi olacak.
İnşallah abi. Çok özledim onu. Hem siz ne zaman evleniyorsunuz? Belli oldu.
Biraz daha zamanı var Hayat.
Niye? Babam mı izin vermiyor?
Yok. Bazı sorunlar var.
Buraya kadar gelmişken ben de gideyim şu elektrik işlerini halledeyim. Hayat. Hadi gel abicim seni eve götüreyim ben.
Ben götürürüm Siraç. Sen git işlerini hallet.
Tamam. Akşam evde görüşürüz o zaman. Sağ ol Berat.
Hayat bizim de ailemizin bir üyesi. Ona yardım etmek bizim görevimiz.
Güle güle abi.
Deniz ben seni sonra arayayım mı? Tamam arayacağım.
Sizin aranızda ne oldu abi?
Ablana sor. O anlatsın sana.
Neyi anlatacakmışım?
Aranızda ne oldu?
Anlatsın Berat abin. O daha iyi bilir.
Zeliha.
Anlatsın beni yok yere neden sildiğini. Onun için uğraşan adamları nasıl dövdüğünü. Beni hiç dinlemeden haksız yere...
Zeliha beni dinle.
Neyini dinleyeyim Berat?
Ben kimseye durduk yere vurmadım, tamam mı? O teknede ikiniz öyle sarmaş dolaş görünce ne yapsaydım?
Ben kimseyle sarmaş dolaş değildim Berat.
Ben gözlerime mi inanayım? Yoksa sana mı Zeliha?
Bana Berat. Bana. Çünkü o gözler baktığını görmüyor artık. Hadi hayat. Sana bir şey söyleyeyim mi? Biz iyi ki ayrıldık biliyor musun? Eğer evlenseydik senin bu kafanla bizden bir şey olmazdı. Kalk hayat. Yürü.
Beni 70 yaşında bir adamla evlendirdiler abla. Okuyacaktım. Olmadı. 16 yaşımda karnımda çocuğumla ortada kaldım. Ailem benim yüzümden evinden ocağından oldu. Gurbet ellere düştüler. O da arkadaşım kucağımda öldü. Bebeği de. Bu yaşımda başıma bunlar geldi. Sizin taktığınız şeylere bakın. Her şey o kadar kötü ki.
Niye hayatı kendinize zindan ediyorsunuz? Sarılın birbirinize. Mutlu olun. Siz birbirinizi seviyorsunuz. Hadi hayatım, gidelim artık.
Abi, hadi kalk. Baban gelecek. Seni bu halde görmezsin.
Bizim araba hazır mı?
Hazır, getiriyorum anahtarı.
Haberin yok senin. Neler anlatacağım ben sana bilsem.
Kız bu çömlekçiler mi, bakırcılar mı ne haltsa. Gördün mü evlerin önünde duran arabayı?
Onlar kızlarını dedesi yaşında adamla evlendirmişler ya. İşte o kız o arabayla geldi. Kızın karnı burnunda döndü baba evine. Sağ ol, teşekkür ederim. Kesin parası için evlendirmişlerdir. Adam da öldü, başları göğerdi.
Hayat. Ne kadar da değişmişsin.
Değişmedim Şirin.
Nasıl değişmedin kız? Bir kendi giydiklerine bak, bir de benimkilere. Sen artık hep burada mı yaşayacaksın? Babam senin parana el sürmez. Biz ekmek parası bulamazken sen böyle lüks içinde nasıl yaşayacaksın? Aynı evin içinde nasıl olacak bu hayat? Ha?
Kıyafetler de para da umurumda değil Şirin. Yeter ki hep beraber yaşayalım.
Öş, laflara bak. Bunları konaklarda mı öğrendin Hayat Hanım?
Sen artık okula da gidemeyeceksin ha?
Hı.
Yani hayatçığım o kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm ki sana anlatamam. Ama işte ne yaparsın? Dünyada herkes yaptığının cezasını çeker.
Annem ne zaman gelecek Kudret Ana?
Ha. Anan çok çalışıyor kızım. Hiç belli olmaz.
Anacığım, benim şimdi okul için kırtasiyeye gidip kalem almam lazım.
Ha doğru kızım, git git. Okul için ne lazım sağlasın okulundan hiç geri kalmayasın.
Hayatçığım, sen de bir şeyler ister misin kırtasiyeden?
Yok Şirin.
Ne yapıyorsun burada?
Hayatı getirmişler, onu bekliyorum.
Ya Kerem sen nasıl bir adamsın anlamadım ki ben. Ne yapacaksın? İçeri girip bana hayatı gösterin mi diyeceksin?
Gerekirse öyle derim. İki adım ötede oturuyor.
Hadi zaman değil şimdi.
Neyin de zamanı değil, zaman kalmadı.
Hani yeter be. Sanki seni bekliyorlar da koşup gideceksin. Ben ağzın payını aldım anladın mı? O yüzden akıllı ol. Yürü şimdi.
Abi.
Kerem yürü dedim.
Anam! Hayat! Kızım! Yavrum!
Hayat yavrum benim.
Ay.
Güzel kızım benim. Döndün demek ha. Döndün, Allah'ım sen bir daha ayırma.
Canım anam, seni nasıl özledim? Ya kokunu, seni.
Ya ben kızım. Dur bir daha sarılayım sana. Bundan sonra annenin kanatları altındasın, tamam mı? Ha? Hadi bakalım. Geç içeri. Bırak bırak, sen elleme, sen elleme, sen iki canlısın. Dur ben toplarım şimdi, dur. Dur yavrucuğum, dur. İyi misin kızım ha? İyi misin?
Ya alsaydım ana.
Yok yok, bırak bir bakayım. Gel, gel kızım. Yavrum benim. Kızım, Hayat. İyi misin yavrum? Bir ağrın bir sızın yok değil mi yavrum?
İyiyim ana.
Canım bir şey çekti mi? Hemen hazırlayayım.
Yok. Ana. Hani ben okula giderken böyle saçlarımı tarardın ya. Şimdi de tararsın.
Tabii tararım. Saçlarını taramamı mı istiyorsun? Tararım kızım. Gel bakalım. Ah kızım, ben de çok özledim saçlarımı taramayı. Kokusunu, mis gibi kokusunu içime çekmeyi.
Ana, benim saçlarımı tararken de öyle olmuyor mu?
He yavrum. Oluyor yavrum, oluyor. Güzel kızım benim. Ablasını kıskandı herhalde.
Seni, Malik abimi, Kudret anayı bile o kadar çok özledim ki. Elif'i vurduklarında
Üzülme artık kızım. Üzülme. Bak buradasın, yanımızdasın. Ananın dizinin dibindesin. Ha? Üzülme yavrum. Üzülme güzel kızım benim.